Arkadaşlar merhaba, Isparta Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube canlı kanalımızdasınız. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. T Y T, A Y T tarzı din kültürü ve ahlak bilgisi sorulu çözüm örnekleriyle yine sizlerle beraberiz. Evet, vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Osmanlı döneminde ilk medresenin kim tarafından nerede kurulduğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bir bilgi sorusu arkadaşlar. A. Orhan Gazi, Bursa. B. Osman Gazi, Bilecik. C. Yavuz Sultan Selim, Konya. D. Fatih Sultan Mehmet, Manisa. E. Kanuni Sultan Süleyman, İstanbul. Şıklarımız arkadaşlar. Şıklarımıza baktığımız zaman doğru şıkkımız Orhan Gazi, Bursa. Osmanlı döneminin ilk medresesi, ilk yüksek okulu, üniversite tarzında yüksek öğretimi ilk Orhan Gazi döneminde ve Bursa'da kurulmuş arkadaşlar. İkinci sorumuz arkadaşlar. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın bilimi teşvik etmesinin sonuçlarından değildir diye bir sorumuz var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İslam'ın bilimi teşvik etmesinin sonuçlarından değildir sorulmuş. A. Uzay gözlem evlerinin yapılması, yani rasathanelerin yapılması. B. Medreselerin yaygın ve kültürel merkezler olması. C. Matematik alanında sıfırın kullanılmaya başlanması. D. Hastalıkların tedavisine yönelik çalışmaların yapılması. E. İnşaat malzemelerinin bölgesel farklılıklar göstermesi. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar E şıkkındaki inşaat malzemelerinin bölgesel farklılıklar göstermesinin ilimi teşvikle ilgili olmadığını görüyoruz. <clears throat> Üçüncü sorumuz yine arkadaşlar on ikinci sınıf konusu bir soru arkadaşlar. Medreselerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır deniyor. Yanlış olan bilgi soruluyor. Medreselerle ilgili yanlış olan bilgi soruluyor arkadaşlar. Yalnızca İslami ilimler okutulmuştur. B. Süleymaniye Medresesi İstanbul'dadır. C. Anadolu'da büyük medreseler kurulmuştur. D. Bazılarında farklı din mensupları da eğitim almıştır. E. Sahn-ı Seman Medresesi'ni Fatih Sultan Mehmet kurmuştur. Evet arkadaşlar, Yanlış olan bilgi soruluyor. A şıkkındaki yalnızca İslami ilimler okutulmuştur bilgisi yanlış bir bilgi. Fen bilimleri, sosyal bilimler gibi konularda, derslerde, medreselerde okutulmuş. Diğer bilgiler ise doğrudur arkadaşlar. Süleymaniye Medresesi İstanbul'da. Anadolu'da yine büyük medreseler var. Bazılarında farklı din mensupları da eğitim almış. Sahn-ı Seman Medresesi'ni Fatih Sultan Mehmet kurmuş. Bunlar da doğru şıklarımız arkadaşlar. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Yine İslam'daki eğitim kurumlarıyla alakalı bir soru. Aşağıdaki aşağıdakilerin hangisinde eğitim kurumu ve kurulduğu devlet yanlış eşleştirilmiştir diye bir eşleştirme sorusu. Yine on ikinci sınıf ünitelerimizden bir soru arkadaşlar. Beytül Hikme, Abbasiler, Nizamiye Medresesi, Emeviler, Karatay Medresesi, Selçuklular, Sahn-ı Seman Medresesi, Osmanlılar ve Süleymaniye Medreseleri Osmanlılar diye eşleştirmelerimiz var. B şıkkındaki arkadaşlar Nizamiye, Nizamiye Medresesi, Emeviler şıkkı yanlış eşleştirme arkadaşlar. Nizamiye Medresesi adından da anlaşıldığı gibi Vezir Nizamül Mülk'ün adıyla kurulan, Büyük Selçuklu Devleti'nde Vezir Nizamül Mülk'ün adıyla kurulan medreseler olduğu için Nizamiye Medreseleri Emeviler döneminde değil, Selçuklular, Büyük Selçuklular döneminde kurulmuş eğitim kurumlarındandır arkadaşlar. <clears throat> Beşinci sorumuz yine on ikinci sınıf ünitelerinden bir konu. Aşağıdakilerden hangisi İslam tarihindeki eğitim kurumlarından biri değildir soruluyor arkadaşlar. İslam medeniyetindeki eğitim kurumu olmayan şık soruluyor. Şıklarımıza baktığımız zaman A. Mescit, B. Medrese, C. Darül Hadis, D. Darül Kurra, E. Darun Nedve şıklarımız var. Evet, şıklarımızdaki mescitler, Kur'an eğitimleri, hadis eğitimleri yapılmış, eğitim vazifesi görmüş. Medreseler, İslam'ın yüksek öğretim kurumları dedik. Darül Hadis, hadis eğitimi verilen kurumlar. Darül Kurra ise hafızlık ve Kur'an eğitimi verilen kurum, kurumlar arkadaşlar. Darun Nedve ise bir eğitim kurumu değil, İslam'ın ilk yıllarında Peygamber Efendimiz döneminde Müslümanların aleyhinde kararlar alınan müşriklerin toplandığı mekanın adıdır Darun Nedve. Burada eğitim kurumu olmayan sorulduğu için doğru şıkkımız E. Darun Nedve arkadaşlar.
Altıncı sorumuz bir bilgi sorusu arkadaşlar. Hakkında bilgi verilen alim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım alimin hakkında verilen bilgiye. Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve aynı zamanda büyük bir tıp alimidir. Bulaşıcı hastalıklar üzerinde önemli çalışmalar yaptı. Hastalıklar insandan insana gözle görülmeyecek kadar küçük tohumlar vasıtasıyla geçer görüşüyle bilim tarihinde ilk kez mikrop ve bulaşma tezini ortaya attı. Mikrobu tarif ederek vücuda girdikten sonraki kuluçka ve gelişim dönemin, dönemlerini açıkladı. Aşağıda bilgi verilen alim aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda. Fatih Sultan Mehmet'in hocası dendiği zaman ilk akla gelen zaten Akşemseddin ve Molla Gürani gelir. Şıkların içerisinde Molla Gürani olmadığı için şıkkımız arkadaşlar doğru şıkkımız Akşemseddin olacak. Doğru şıkkımız B. <clears throat> Yine İslam medeniyetindeki eğitim kurumlarından bir soru gelmiş. Kur'an eğer öğretilen ve hafız yetiştirilen mekteplerin, kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adı aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an öğretilen ve hafız yetiştiren mekteplerin, okulların, kıraat eğitimi yapılan medrese veya bölümlerin genel adı aşağıdakilerden hangisidir diye yedinci sorumuzda arkadaşlar gelmiş. A. Darül Hadis, B. Beytül Hikme, C. Darul Kurra, D. Rasathane ve E. Şifahane şıklarımız var. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar doğru şıkkımız C. Darul Kurra. Darul Kurra hafızlık eğitimi verilen ve Kur'an eğitimi verilen kurumların genel adı. Darul Hadis, hadis eğitimi verilen kurumların, eğitim kurumlarının adı. Beytül Hikme, tercüme evleri demiştik daha önceki derslerimizde. Tercümelerin yapıldığı kurumlar. Rasathaneler, uzay gözlem evleri. Şifahaneler ise tıp fakültesi günümüzdeki tabiriyle veyahut da hastahaneler. Evet, yedinci sorumuz doğru şıkkımız arkadaşlar C. Sekizinci sorumuzda Kur'an'ın bu yaklaşımı aşağıdakilerden hangisine verilen önemi ifade etmektedir diyor. Bir okuduğunu anlama sorusu arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette Allah'ın gökten su indirdiğini görmez misiniz? Sonra onunla renk ve çeşitleri farklı ürünleri çıkardık.
Dağların da farklı renklerde beyaz, kırmızı, simsiyah yolları, kısımları vardır. Fatih, Fatır Suresi yirmi yedinci ayet gibi örnekler verilmekte ve düşünmez misiniz, akletmez misiniz şeklinde sorular sorulmaktadır. Kur'an'ın bu yaklaşımı aşağıdakilerden hangisine verilen önemi ifade etmektedir diyor sekizinci sorumuzda. A. Akıl, B. Hayat, C. Çalışma, D. Dua ve E. İbadet. Evet, akletme ve düşünme bir akıl fonksiyonu olduğu için arkadaşlar burada doğru şıkkımız A. Akıl olacak. Dokuzuncu sorumuzda yine bir eğitim kurumu ismi sorulmakta. Yüksek seviyede ilmi araştırmalar ve tercüme faaliyetlerinin yapıldığı eğitim kurumlarıdır. Bu bilim kuruluşunun bir rasathanesi, bir de büyük kütüphanesi vardır. Yunanca eserlerin Arapçaya tercüme edilmesi ile ilgili ilk geniş çaplı çalışmalar burada gerçekleştirildi. Az önce de bahsetmiştik arkadaşlar, tercümelerin yapıldığı, yabancı kaynaklardaki eserlerin Arapçaya çevrildiği kurumlar vardı İslam coğrafyasında. Bu kurumlara verilen isim sorulmuş. A. Suffe, B. Küttab, C. Beytül Hikme, D. Darül Kurra ve E. Darül Hadis şıklarımız. Suffe, Peygamber Efendimiz döneminde ilk eğitimin verildiği kurum idi. Mescid-i Nebevi'nin yanındaki bir kurum idi. B. Küttab, ilkokulu ifade eden, ilköğretimi ifade eden bir tabir. Beytül Hikme ise sorumuzun doğru cevabı, tercüme evleri bunlar. Darül Kurra, Kur'an eğitiminin ve hadis, pardon, Kur'an eğitimi ve hafızlık eğitiminin verildiği yerler. Darül Hadis ise hadis eğitimi verilen eğitim kurumları demiştik. Doğru şıkkımız C. Beytül Hikme arkadaşlar. Evet, bir bilgi sorusu, onuncu sorumuz bir bilgi sorusu. Taberi, Zemahşari ve Elmalı Muhammed Hamdi Yazır hangi alandaki çalışmalarıyla tanınmışlardır diye soruyor. Taberi, Zemahşeri ve Elmalı Muhammed Hamdi Yazır hangi alandaki çalışmalarıyla tanınmışlardır diye soru. A. Fıkıh, B. Hadis, C. Felsefe, D. Kelam, E. Tefsir arkadaşlar. Verilen alimlerimizden Taberi, Zemahşeri ve Elmalı Muhammed Hamdi Yazır gibi alimlerimiz arkadaşlar E şıkkımızdaki tefsir konusunda eserler vermiş büyük İslam alimlerimizdendir.
Astronomi ile ilgili bir bilgi sorusu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi astronomi alanındaki çalışmaları ile bilinen alimlerden biri değildir diye sorulmuş. A. Ferazi, B. Sind bin Ali, C. Battani, D. Ebu Said Es-Siczi, E. Buhari. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar Buhari haricindeki diğer Ferazi, Sind bin Ali, Battani, Ebu Said Es-Siczi rasathane ve astronomi konusunda çalışmalarıyla bilinen alimlerimizden. Buhari ise hadis alimlerimizden. Peygamber Efendimizin hadislerini toplayan hadis alimlerimizden bir tanesi. Evet, on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Yine bir bilgi sorusu, on ikinci sınıf ünitelerimizden bir bilgi sorusu. Dünya haritasını günümüzdeki ölçülere yakın biçimde ilk çizen kişi aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru. A. Piri Reis, B. Ebu Bekir Razi, C. Uluğ Bey, D. El-Avfi, E. İbni Batuta şıklarımız arkadaşlar. A şıkkımızda Piri Reis dünya haritasını günümüzdeki ölçülerine en yakın biçimde çizen bir alimdir. Evet, bugünkü T Y T ve A Y T tarzı çözümlerimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun arkadaşlar.